Merhaba arkadaşlar, Coin Diktatörü'ne hoş geldiniz tekrardan. Ee, bugün sizlerle önceden videosunu yaptığımız bir kampanyadan tekrar etmek istiyorum. Ee, bu kampanyanın, kampanyamızın adı nexo. Ee, Nexo'da şunu yapmamız gerekiyordu. Açıklama kısmından, açıklama kısmındaki linkten e, Nexo'ya üye olup e, ve K Y C'yi yapıp yüz doları bir ay bekletirsek yirmi beş dolar veriyordu nexo. Ee, önceki videomuz yeteri kadar ilgi görmediği için tekrardan video çekme kararı aldık. Ee, şöyle ki e, bazı arkadaşlarımız işte e, beleşten para kazanılmaz veya işte yirmi beş dolar vereceğinden şüphelenenler veya işte, e, işte vermeyeceğini düşünen arkadaşlar olabiliyor. E, o bakımdan şöyle e, ben yaptığım arkadaşlarıma yaptım ve onu şöyle göstermek istiyorum size. Şu şekilde bu aldıklarım, bunları zaten e, çekmişim burada dönüştürdükten sonra. Şu an mesela bu ayda iki tane arkadaşıma yaptım. İki tane arkadaşımdan gelecek olan referans bonusları bu şekilde gözüküyor. E, işte K Y C yaptığımız için işte kimliğini vermek vermekten korkan arkadaşlarımız olabiliyor. E, o bakımdan şöyle göstereyim. E, sitelerin güvenliklerini ölçen e, bir Trustpilot diye bir site var. Nexo'nun burada onaylanmış şirket olduğunu görebilirsiniz. Puanı da zaten olabildiğince yüksek yani. Ayrıca zaten e, ben kendim de yaptığım için ayrıyetten işte bazı arkadaşlarımızın e, parası olamayabiliyor. Çünkü yani yüz dolar yani çok az bir miktar değil. Çok fazla değil gerçi. Eğer öyle bir sıkıntınız varsa açıklama kısmındaki e, Discord linkinden Discord grubumuza katılabilirsiniz. Katıldıktan sonra işte eğer yüz dolarınız yoksa e, bize yazıp bize ulaşabilirsiniz. O konuda yardımcı olabiliriz. E, ayrıyetten e, işte e, kimlikle alakalı sıkıntısı olan arkadaşlarımız internetten e, işte K Y C yapmanın e, zararlı olup olmadığını veya işte başımıza bir şey gelir mi falan tarzında araştırma yapabilirler. E, zaten güvenli bir e, borsa ama işte güvenmiyorsanız, güvenmiyorsanız e, K Y C'yi niçin kullandıklarını veya K Y C ile bir şeyler yapılabilir mi tarzında videolar izleyebilirsiniz. Ve göreceksiniz işte e, zararlı olmadığını göreceksiniz yani. Zaten öyle bir şey olsa ben kendim yapmam. Gördüğünüz gibi yapmışım yani. Hesabımı açmışım. Arkadaşlarım da yapıyor yani. Arkadaşlarımı da ikna ediyorum. Ee, bu kadar diyeceklerim arkadaşlar. Sonraki kampanyada görüşmek üzere.